Dost düşman dinlesin. Eğer siz bu Kur'an'la hareket ediyorsanız, vallahi billahi tallahi Allah hepinize özel güvenlik sistemi oluşturdu. Hepinizin bodyguardları var. Allah konuşuyor. Allah buyuruyor. Ben sadece duyuruyorum Celle Celaluhu. Ve yursilu aleyküm hafezaten. Hafız koruyucu demek. Hafız, Kur'an ezberleyen, Kur'an'ı taşıyan, bir nevi Kur'an'ı koruduğu için de Kur'an'ın taşıyıcısı, koruyucusu anlamına da gelen hafız denmiştir. Hafeza onun çoğuludur. Hafazaten hafizun anlamında koruyucular. Bir tane bile değil. Ya, koruyorlar arkadaşlar. Öyle olmaz. Herkes birbirini öldürür. Şu dünya o kadar kirli bir dünya ki, o kadar yani gözünü kan bürümüş, berbat adamlarla dolu ki yani seni bir kaşık suda susuz boğacaklar. Bugüne kadar bu memlekette nice insanlara ne suikastlar olmuş. Hepsinden yüzü aşkın, bu ülkenin önemli bir ismine yüzü aşkın suikast yapıldığı resmen MİT tarafından tespit edildi. Hepsi boşa çıktı. Ya öldürmeyen Allah. Arkadaşlar Firavun'u da öldürmüyor. 500 sene yaşattı. Saddam bu kadar efendim sene yaşadı. Bir tane deli çıkıp niye vurmadı ya? Her şeyi gözüne almış. Anasını öldürmüş, babasını asmış. Aileden birisi onun soyundan Tikrit ailesinden tecavüz edilmiş. Adamcağızın dünya